Rabbimiz Nur suresinin 3. ayetinde bir şey söylüyor. Buyuruyor ki Estağfirullah. Ezzani la yenkihu illa zaniyeten ev müşriketen. Zina eden bir erkek ancak zina eden veyahut da müşrik bir kadınla evlenebilir. Bak bu ayet. Nur suresinin 3. ayeti. Zina eden bir erkek ancak evleneceği zaman ancak zina eden ya da müşrik bir kadınla evlenebilir diyor. Daha sonra Nur suresinin 32. ayeti geliyor ve Allah Azze ve Celle bunun hükmünü kaldırıyor. Ayetin lafzı kalıyor ama hükmü kalkıyor. Mevla Teala daha sonraki ayette ve enkihul eyame minkum ve salihine min ibadikum. İçinizden salih olanları ne yapın? Evlendirin diyor ve orada istisnasız hiçbir şeyi şart koşmuyor. Bunun hükmünü Allah Azze ve Celle orada ne yapıyor? Neshediyor. Yani bu da az önce dediğim gibi mensuh olan bir ayettir. Hani yarın öbür gün bir yerde duyarsınız ki bu şekilde var, bir hoca efendi diyordu ya, biri geldi bana, hocam ben asla evlenemem dedi. Niye dedim? Ya ben diyor işte zina ettim. Kur'an'da da bir ayet varmış, ben duydum. Zina eden erkekler ancak zina eden kadınlarla evlenebilir. Ben zina eden bir kadın arıyorum, onu da bulamıyorum pek. Ulan demiş sen manyak mısın? Arkadaş işte meal okursan böyle olur. Ya da sadece meal okuyan hocaların sohbetine gidersen ya da takvim yaprakların arkasında sadece ayet okur, hadis okursan bunu anlarsın. Tabi hoca efendi onu anlatıyor. Diyor ki kardeşim o ayetten sonra şu ayet geldi. Onun hükmünü kaldırdı. Lafzı duruyor Kur'an'da ama hükmü yok. Geçen hafta ne dedim size? Recim ayetinden bahsettik. Recim. Yani taşlanarak öldürülme. Zina yapan evli ya da dulların taşlanarak öldürülmesi. Kur'an'da ayet yok ama hüküm var. Şeriatta hükmü var ama Kur'an'da ayeti yok. Bak bunun da ayet duruyor ama hükmü yok. Anlıyor musunuz yani meseleleri? Geçen hafta hatırlıyor musunuz bu meseleyi? Recim meselesini. Taşlanarak öldürülmeyi anlatmıştık. Ayet var mı dedik? Kur'an'da yok. Sen Kur'an'ı baştan sona açsan okusan recimle ilgili, recme dikmekle ilgili bir ayet bulamazsın. Ama şimdi Afganistan'da Taliban şeriat ilan etti. Şu anda Afganistan'da şeriat var. Bir kadın, evli olan bir kadın ya da dul olan, evli ya da erkek fark etmez, kadın ya da erkek zina yapsa ve bunu 4 kişi gözüyle, bizzat gözüyle görse, ki bugün artık kamerada zaten direkt şahit yerine geçiyor değil mi? Montaj olmadığı kesinleşirse bir kamera artık direkt şahit yerine zaten geçer. O da delil olarak kabul edilir mahkemede, şeriat mahkemesinde. 4 kişiye de gerek yok yani. Bizzat kamera zaten 4 değil, 400 şahit yerine geçiyor. Taliban, bu şeriat var. Ne olacak? Recm edecek. Kadını taşlayarak öldürün diyecek. Adamı taşlayarak öldürün diyecek. Ama ayet yok. Ama şeriatta hükmü var. Allah Resulü'nün uygulaması var Medine döneminde. Şeriat bugün Türkiye'ye gelse aynı kural burada da geçerli olacak. Ama şu an zina serbest değil mi?
Anladık meseleyi? Ha, bu konular iyi anlayın. He. Her zaman bak bu sırada ayetler bir daha kolay kolay anlatmam. Belki bunu kaç sene önce anlatmışımdır yani. Bir konusu geçmiştir de bir daha şimdi denk gelmiş sıralı ayet geldiği için. Meseleler iyi anlayın. İçinde fıkıh meseleleri içeriyor. Bak bu anlattıklarım bunlar fıkıh işte. Hüküm bunlar.